Risk analizi, bankacılığın en önemli gereksinimidir. Temel muhasebe ve finansal analiz bilgisi de risk analizinin en temel bileşenleridir. Temel muhasebe modülümüzde muhasebeyi oluşturan kavramları, ilkeleri, hesap işleyiş ve defter kayıt sistemlerini aktarırken, finansal analiz öncesi bilanço ve gelir tablosu kalemlerini vakalar ve dijital ortamda oluşturduğumuz destekleyici materyallerle oyunlaştırarak keyifli bir eğitim deneyimi şeklinde katılımcılara sunuyoruz. Finansal analiz modülümüzde ise mali verilerin doğru yorumlanabilmesi ve kredi karar mekanizmalarının doğru çalışabilmesi için bilanço ve gelir tabloları üzerinden aktarma, arındırma işlemlerini, rasyo ve trend analizlerini, sektörel bilanço yapıları ile sektör ve piyasa analizleri üzerinden karşılaştırma yöntemlerini gerek sınıf içi eğitimlerle, gerekse de dijital materyaller aracılığıyla desteklediğimiz online eğitim paketleriyle katılımcılarımıza sunuyoruz.